Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 19 Şubat Çarşamba günü İddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Şampiyonlar Ligi'nden 4 maçımız var. Bu 4 maçı da sizler için analiz ettim. İstatistiklerini çıkarttım, her şeyimi yaptım. Tahminlerimle birlikte karşınızdayım. Hem maçlara küçük değineceğiz hem de tahminlerimi sizlere aktaracağım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden ricamdır. Aynı zamanda soru ve görüşleriniz, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bunların hepsine geri dönüş sağlıyorum. Kanala abone olup bildirim sekmesini açarsanız her zaman videolarımızdan faydalanırsınız. Salı gününü, şu an ben pazartesi gecesinden çekiyorum. Salı gününü ben WhatsApp grubumuza ayırdım Şampiyonlar Ligi'nde. Çarşamba gününü bu sefer sizlerle paylaşıyorum sevgili dostlar. Şunu da altını çizelim. Pazartesi günü sizlere burada geldim, yayın yaptım. İşte Galatasaray maçını verdim biliyorsunuz. Zor maç olacağını söyledim. Karşı gol varını ilettim. İsteyenler combo yapabilir dedim. Çok değerlendiren dostlarımız var. Tebrik ediyorum. Aynı zamanda Kopenhag maçının kornerine gittik. Yanıldık orada. Aslında skoruna kadar güzel de gidiyorduk ama kornerine gittiğimiz için yanıldık. Devamında Leeds United'ın 2.5 gol üstünü aldık. Zor bir maç olacağını, combo yapabileceğinizi de söylemiştik. Tavan oranıyla birlikte. Biz 1.81 orandan 2.5 gol üstünü aldık. Güzel, keyifli bir şekilde bize kazandırdı. Gil Vicente maçının da kornerini aldık. İlk yarıdan geldi. Değerlendiren dostlarımızı tebrik ediyoruz. Pazartesi günü o dar bültenden bu oranlarla güzel kazançlar elde ettik. Herkesi tebrik ediyoruz sevgili dostlar. Peki baba biz ne yaptık? WhatsApp grubumuzda yine kazandırmaya devam ediyoruz darphanemizde. Fenerbahçe'miz, ondan sonra işte hafta sonu yine aldık. Cumartesi günü bir böyle tam kaybediyoruz derken Beşiktaş imdadımıza yetişti. Beşiktaş maçından bütün zararımızı çıkardık ama dolu dizgin yolumuza devam ediyoruz. İşte Kasımpaşa Fenerbahçe maçının kazanıp 2.5 gol üstünü aldık. Devamında Werder Bremen Hoffenheim maçının orada yanlış yazıyor 1.5 gol üstü. Gollü ve bir maçını aldık. 4 bir misli oraya, 5 bir misli oraya derken aldık. Pazartesi gününe geldik. Dedik ki baba bugün sıkıntılı biraz. Galatasaray maçına çünkü çok güvenim olmadığından dolayı. Galatasaray maçı 2.5 gol üstü. Barcelona maçı 4.5 gol altı. Leeds United maçı 1.5 gol üstü. Böyle güzel, keyifli bir kupon yaptık ve dostlarımıza önerdik yine. Yine güzel bir karla bu pazartesi gününe güzel bir karla kapattık sevgili dostlar. Profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Parayı kaybedeceğimiz günlerde, yani örnek veriyorum sıkıntılı bültenlerde ya bahis almıyoruz ya da düşük miktarlarla gidiyoruz. Ve mesela örnek veriyorum burada ne yapmışız? Düşük miktarla gitmişiz. Çünkü sıkıntılı olduğunu düşünüyoruz. Ki sıkıntılıydı da yani zaten Galatasaray maçı farkındaysanız. Hani 2.5 gol üstünün gelmesinde şansımız yanımızdaydı. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Ama keyifli bir kazançla günü yine kapattık. Profesyonel bir şekilde hem kasalarınızı yönetiyorum, hem bahislerinizi veriyorum, hem de kuponlarınızı vererek yani bu şekilde profesyonel bir şekilde ilerliyoruz sevgili dostlar grubumuzda. Bir bahis bitmeden, yani bir maç sonuçlanmadan, bir kupon sonuçlanmadan diğer kuponu vermiyorum. 65 kişi grubumuzda bahis vermiyor.
Bir anda 28 tane maç da verilmiyor grubumuzda. Tane tane gidiyoruz. Ne oynadığını biliyorsun, ne kazandığını biliyorsun, ne kaybettiğini biliyorsun. Hangi kupondan neyi beklediğini biliyorsun. Bir anda 28 tane maç atmıyoruz. Maçkolik yorum kısmı değil burası. Onun altını çizeyim. Güzel, kaliteli hizmet veriyoruz sevgili dostlarımıza ki memnuniyetle burada fake olmayan, tamamen organik olan dostlarımızın yorumlarıyla belli zaten sevgili dostlar. Onun da altını çizelim. Tüm dostlarımıza tebrik ediyoruz. Herkesin de kasasını bu şekilde katlayarak ilerliyoruz. Garanti %100 banko kesinlikle yoktur. Ama güzel emek ve disiplinli kazanç vardır. Bunun da altını çizelim sevgili dostlar. Gelmek isteyen dostlarımız olursa hemen alta yansıtmış olduğum şurada 0533 967 46 17 numaramdan bana 7/24 mesaj atabilirsiniz. WhatsApp hattımdır. Bu numaranın WhatsApp'ından bana 7/24 mesaj atabilirsiniz. Aynı zamanda videodan ya da YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Buradan gelen dostlarımıza indirim tanıyoruz. Çünkü bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bunun karşılığı olarak da bir jest olarak bunu yapıyoruz sevgili dostlar. Diyelim ve bültenimize geçelim. Ben herkesten ters düşünüyor olabilirim bu hafta. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Belki yargılayacaksınızdır ama benim garip düşüncelerim var bu maçlarla ilgili. Salı gününü dediğim gibi WhatsApp grubumuza ayırdım. Çarşamba gününü sizlerle paylaşıyorum. İnşallah Perşembe günü de videoyu yetiştireceğim. Sonrasında yine zaten dolu dizgin bir hafta sonuna giriyoruz sevgili dostlar. Skor sorumuz Real Madrid City karşılaşması. Bunu da değerlendirmek isteyen dostlarımız ya da başka ekstra maçlarıyla ilgili, yani diğer maçlarla ilgili görüşleri olan dostlarımız varsa lütfen yorumlar kısmına aktarsınlar. Onlardan ricamızdır. Skor tercihleriniz olur, maçlarla ilgili ekstra görüşleriniz olur ya da bizimle ters düştüğünüz görüşleriniz olur. Bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen diyerek ilk maçımızla başlayalım. Dortmund Sporting Lisbon karşılaşması sevgili dostlar. Şimdi ilk maçın adaleti olmuş olsaydı bu maç ilk maç 3-0 bitmezdi. Ama Dortmund artık orada turu kopardı diyorum ben bana göre. Yani avantajlı bir skor elde etti. Kötü giden bir Dortmund var ama buraları oynayabilen bir Dortmund var. Yıllar önce de yine ligde kötü giderken Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı. Yine geçen sene de aynı şekilde, yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanılmıyorsam bakacağım. Öyle olmuştu diye hatırlıyorum. Evet, Real Madrid'de kaybetmişlerdi 2-0. Yine aynı şekilde Şampiyonlar Ligi'nde de finale gitti. Buraları oynayan bir takım. Ama finalleri tabii ki oynayamıyor. Hep Bayern'e takılıyor ya işte Real'e takılıyor. Benim buradaki tercihim şu olacak sevgili dostlar. Kart çok çıkabilir bu maçta, onu söyleyeyim. Ama aynı zamanda benim ideal tercihim sadece şu olacak. Ev sahibi yarı kazanır. Ben oynamaya çalışacak, mecbur oynamaya çalışacak olan Lizbon'un teknik anlamda ve futbol kalitesi anlamında kötü futbol oynayan Dortmund'a karşı bozulabileceğini düşünüyorum. Bir burada Leverkusen'ı durduran Wolfsburg örneği verebilirim. Gol ve goller çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum. Ama benim tercihim şu olacak. Dortmund bu çok arkada boşluk bırakacak olan takıma karşı gol de bulur, goller de bulabilir. Benim tercihim ev sahibi yarı kazanır olacak sevgili dostlar. Bunun oranı 1.42 idi. Dortmund yarı kazanır tercihini değerlendireceğim sevgili dostlar. Paris Saint-Germain Brest karşılaşması var. Ben şimdi hafta sonunda Paris Saint-Germain maçını değerlendirirken ne dedim Toulouse deplasmanında? Paris bu maçı kazanır. Ama ve lakin öyle çok gol olmaz. 4.5 gol altında 2'yi alırsan 1.87'lerde kadar bir oran alırsın. Sadece maç sonucu 2'yi alırsan 1.42 bandında bir oran alırsın dedik. Şimdi Paris'in 10 puan farkı var ligde Marsilya'ya karşı. Paris ligde şampiyon oldu artık sevgili dostlar. Hani oradan Paris bu ligi vermez. Onu biliyoruz zaten, hepimiz biliyoruz. Aynı zamanda Paris Bey'imiz burada Brest'i de eledi, değil mi? Ama Paris'in tek bir dezavantajı var. Paris şimdi burayı eleyip gelecek ama yani ya Liverpool'la ya da Barça'yla oynayacak. Barça'yla oynarsa eleme ihtimali yüksek. Liverpool'la oynarsa ben yine bir tık önde görürüm böyle. Çünkü son haftalara göre ben Paris'in biraz daha önde olduğunu düşünüyorum. Daha iyi takım oyunu oynadığını düşünüyorum. Liverpool'u bozabilecek bir takım diye görüyorum. Yani bana göre benim şöyle söyleyeyim. Adayım Paris. Eğer Liverpool düşerse karşısına, orada biraz şansı yanında olursa Paris'in sonuna kadar gideceğini düşünüyorum ben bu sene Şampiyonlar Ligi'nde. Onun altını çizeyim sevgili dostlar. Belki yargılayacaksınızdır, ters düşünüyorsunuzdur ama Paris cephesinden bunu bekliyorum ben. Burada da şunu söyleyeyim. Yani 4-0'ları yine görebiliriz gibi geliyor bana. Belki çoğunuz çok gollü bir maç beklemiyorsunuz ama ben Brest'in oyunundan dolayı diyorum. Oynayan bir Brest var. Kendisini, rakibini oyuna sokabilecek olan bir Brest var. Yani Paris'i oyuna sokabilecek olan bir Brest var. 4-0'ı, 4-1'i görebiliriz gibi geliyor. Ben ev sahibi 2.5 gol üstü aldım. 1.58 oranı. Kuponumuzu yatırabilir mi? 2-0'da falan kalıp böyle yatırabilir. Hani çünkü ilk maçtan 3-0 almış ya. Riskli bir tercihe mi gidiyorum? Evet. Oran biraz böyle az gibi duruyor. Ama ben bu tercihi alacağım. Hani ağzım yanacak olmuş olsa da ben bu tercihte varım. Onun da altını çizeyim. İlk yarıdan bile 3-0 olabilir diyorum hatta. Ama biraz da böyle dilimi ısırarak söylüyorum onu. Onu anlatayım. PSV Juventus karşılaşması sevgili dostlar. Şimdi bu maçta ilk maçımız biliyorsunuz Juventus burada gitti 2-1 kazandı. Hatta ilk yarıda öne geçti. Sonra Perisic'in golüyle 1-1'lik bir tercih. Sonra 2-1 oldu. Ben Toto'da Şükrü abiyle Toto yaparken Inter'in karşısında kazanacağını düşünüyorum demiştim. Ama gollü bir maç bekliyordum. Lakin şöyle bir durum var. Oyun 1-0'ı hak etmedi o oyun. Çok keyifli bir maçtı. Derbi, Inter maçı. Bence çok güzel bir maç oynadı Juventus. Varını yoğunu koydu ortaya bu arada. Yani ben burayı düşüneyim demedi. Helal olsun. PSV cephesini yine yorumlamıştım biliyorsunuz sizlerle. Yayıncı dostlarımızla işte Atilla abi, Azat abi, Şükrü abi, Leon Sports'ta yaptığımız yayında ben orada Utrecht'in en az 2 gol atarak maçın 3.5 gol üstüne gideceğini söylemiştim. 2-2'lik bir skorla bizim tercihimizi her iki taraftan getirdi PSV cephesi. PSV'de bir düşüş var oyun anlamında ama bu maçı çok enteresan bir şekilde düşündükleri için ben şunu söyleyeyim. Sen Juventus'a karşı mecbur oynamak zorundasın. Elin kolun bağlı. Oynayacaksın ki Juventus sana yani Juventus'a karşı oynayacaksın, öne geçeceksin. En kötü uzatmalara götüreceksin ki burada bir hakkın olsun, yani şansın olsun burayı atlayabilmek için. Kart konusunda ben bu maçta yine biraz hani şöyle söyleyeyim, çok kart bekleniyor ama oralara gitmeyeceğim. Hani gidilmemesi gerektiğini söylüyorum eğer kart oynayacaksan. Ama benim tercihim şu olacak. İddialı bir şekilde deplasman yarı kazanır. 1.78 oran sevgili dostlar. Sen deplasman 0.5 gol üstü alırsın, KG var alırsın. Ben bilmiyorum. Bana göre 0-1 var. Belki PSV gidecek 3 tane atacak. Ama ben deplasman yarı kazanır değerlendireceğim bu karşılaşmanın. Bunun altını çizeyim. Alıp almamak sana kalmış. Ben riske gittim. Belki beni eleştireceksin. Eyvallah. Saygı çerçevesinde her türlü eleştiriye açığım. Sen alırsın almazsın. Bu benim kendi görüşüm, kendi şahsi fikrimdir. Ben bu maça bu şekilde değerlendirme yapacağım. Gelelim şimdi Real Madrid City karşılaşmasına. Belki ben de 2.5 üstler falan değerlendireceğim bu maçta o gün geldiğinde. Şu an için öyle bir fikrim yok. Hani öyle bol goller falan filan girmeyeceğim o toplara. City'nin hafta sonunda Newcastle karşısında yine yayıncı dostlarımızla Azat abi, Atilla abi, Şükrü abi onlarla birlikte Leon Sports'ta yaptığımız yayında dedim ki ben rahat kazanacağını düşünüyorum City'nin dedim. 4-0'lık bir skor aldı ki gerçekten de rahat kazandı. Yani hani Newcastle oynayıp da öyle oldu. Newcastle zaten pozisyonu bile yok denecek kadar öyle bir maçtı karşımızda. Marmoush gerekeni yaptı. Kendini ispat etme maçlarından bir tanesiydi. Öyle de oldu. Sevgili dostlar, belki bana diyeceksiniz ki ya bu kafayı yemiş, bu çıldırmış diyeceksiniz ama benim burada astronomik oranım şu. 4.41. City tur atlar. Tamam, City tur atlar diyeceğim burada. İdeal tercih olarak da deplasman yarı kazanır alacağım. Acaba City'nin golüne, gerçi golüne bir oran vermez de burada. Avrupa'da 1.23'leri verir yani buna normalde. Hani KG varına 1.25 oran vermiş. Ondan sonra kombosuna bakalım. 1.36 oran vermiş. Hayatta yaklaşmam. Gol bahisi alacaksam burada ben 3.5 gol altı, hatta 4.5 gol altına 1.36 oran vermiş. Onu değerlendiririm. İlk yarı 2.5 gol altına ne vermiş? Yani ona vermemiş. Ev sahibi ilk yarı 2.5 gol, 1.5 gol altı var mı acaba? Onu da açmamış ya. Enteresan. Yani ev sahibi de ilk yarı gol açmış. Real Madrid 1.42. Abi kimden bekliyorsun o zaman sen golleri? Enteresan yani. İlk yarı çünkü 1.5 gol altına kafa kafaya oranlar açmış. Yani bu maçta ben gollere gitmem. Korneri değerlendirebilirsin. Onda varım. Yani korner düşünenlerin yanındayım. Kart varım.
Herhalde bu maçın hakemi yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray-Fenerbahçe maçını da yönetecek olan hakem diye biliyorum. Roman hakem Galatasaray maçında ya derbiyi de yönetecek diye biliyorum. Hani öyle duydum, sadece medyadan gördüğümü söylüyorum. Ama ben bu maçta ideal tercihim deplasman yarı kazanır olur. City'nin bu maçın herhangi bir yarısını kazanacağını düşünüyorum. Turu da City'nin geçeceğini düşünüyorum. O da astronomik. Hani böyle sürpriz tercih sistemler atıyorsunuz ya. Turu da City'nin geçeceğini düşünüyorum. Belki uzatmalara gider, 1-0 falan biter diye düşünüyorum. Ama golüne gitmem abi. Nasıl alayım ben orada 1.25 oranı, 1.36 oranları. 1.36 oran alacağım, bekleyeceğim. Baba ilk maçta aldık orayı. Hadi neyse. Onu aldık çıktık. Yani ilk maçta 2-3 golleri falan filan eledik. Onu salata yaptık, attık kenara. Biz gollerine gittik. Hatta skorumuz geliyordu. İlk yarı 1, ikinci yarı 0. 2-2 skorumuz geliyordu. Olmadı. Son saniyelerde yediği golle City'nin. Belki City o golü yememiş olsaydı bugün burada onu konuşmazdım. Hani City tur atlar diye ama ben City'nin bu maçta tur atlama ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Ve deplasman yarı kazanır diyorum. 1.92 oranı var deplasman yarı kazanır. Şimdi bakıldığında böyle piyasadan farklı, ne bileyim işte genel anlamda kamuoyundan farklı tercihlere gittim. Ben risklerimi aldım. Mesela burada risk aldık. Burada aldık. Burada beklentinin biraz riski. Çünkü ilk maç 3-0 olduğu için. Burada da yine normal bir tercih aldığımızı düşünüyorum. Çünkü Dortmund'a karşı oynayacak bir Lizbon var mecburen sahada. Bence ideal bir tercih almış olduk ama benim tercihlerim bunlar sevgili dostlar. Değerlendirmek isteyenler varsa kendi aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. WhatsApp grubumuzda bunların hepsine en idealleriyle tercihlerimiz gelecek. Onun altını çizeyim. Perşembe günü de gelecek yine. Salı günü de gelecek. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz 0533 967 46 17 46 17 şahsi WhatsApp numaramdır. 7/24 bana mesaj atabilirsiniz. WhatsApp'tan, videodan ve YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz indirimli bir şekilde aramıza katılabilirsiniz. Ve şunun da altını çizelim. Dolu dizgin gidiyoruz WhatsApp grubumuzda. Durdurabilene aşk olsun, nazar değmesin diyelim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.